Kuşadası merkezde yaşamak isteyenler için 10 numara bir lokasyondayız. Türkmen Mahallesi'nin üst kısımlarında, çevre yolunun biraz altında Arkadya sitesindeyiz. Hem şehir merkezinde hem de gürültüden uzakta sakin bir site burası. Site üçer katlı 6 bloktan oluşuyor. Site sakinlerinin birçoğu burayı sadece yazlık amacıyla kullanıyor. Sitenin denize bakan cephesinde geniş bir yüzme havuzu ve güzel bir peyzaj alanı var. Hem şehrin merkezinde hem de gürültüden uzakta sakin bir site burası. Size bugün tanıtacağım ev giriş katında yer alan 100 metrekare 2+1 ters dubleks ve bahçe katındaki verandasıyla kullanışlı bir daire. Dışarıdan bu şekilde de görebiliriz dairemizi. Hadi hep birlikte içeriye doğru girelim. Binanın giriş katında iki tane daire var. İkisi de ters dubleks daire. Evin doğal gazı kapıda. Gerekli tesisatlar döşenmiş fakat petekler takılmamış. Hadi gelin girelim içeri. Kapı girişinde merdiven alanı bizi karşılıyor ve yan tarafta geniş bir vestiyer alanı var. Evimiz 2+1. Üst katta 2 yatak odası, 2 banyo, alt katta açık bir mutfak, geniş bir salon ve bir lavabo tuvalet var. Üst kata gelelim. Merdiven çıkışında hemen sağ tarafta küçük yatak odamız var. Buraya iki tane tekli yatak sığmış. Aynı zamanda kenar tarafta depolama alanı olarak da ve çamaşır odası olarak da kullanılmış burası. Kendine ait küçük bir balkonu var bu odanın. Siz burayı daha farklı dekore edebilirsiniz. Ortak banyoyu göstereyim size. Ortak banyoda gayet geniş bir banyo. Burada bir termosifon görüyoruz. Evin ısınması şu anda klimayla oluyor. Oda burası. Buranın da kendine özel havuz ve deniz manzarası var. Yazın burası gayet esintili, serin bir yer. Ebeveyn banyomuzda yenilenmiş şık bir banyo.
Burada da çok güzel renkler, gri ve kahverenginin uyumu kullanılmış. Evimiz eşyalarıyla birlikte satılıyor. Bu şekilde değerlendirirseniz daha doğru olacaktır. Aşağı kata doğru inelim. Merdiven basamaklarını kullanarak şunu da belirtmek istiyorum. Evin basamakları birçok dubleks yapıya göre oldukça az kullanılmış. Bence yaşamı kolaylaştırıcı bir özellik olmuş. Merdivenin hemen bitişinde alt tarafta bir lavabomuz ve tuvaletimiz var. Buradan birkaç basamakla mutfağa doğru ilerlediğimizde pencere hemen o evyenin karşısında yer alıyor. Gayet ferah bir mutfak. Merdivenin alt kısımları komple dolap olarak tasarlanmış. Bu da kendi içinde bayağı kullanışlılığı arttıran bir durum. Küçük bir ada var burada. Ve bu şekilde salona geçebiliriz. Salonla mutfak güzel bir şekilde ayrılmış. Yani yapının genel şeklinden ötürü böyle olmuş ve bence bu çok güzel olmuş. Mutfakla salon çok da iç içe değil. Salonda yine geniş, gayet ferah bir oturma alanı içeriyor. Bir bahçe cephesi var. Bir de havuz manzaralı bir verandası var. Burada sabah kahvaltılarınızı, akşam yemeklerinizi havuz başında ve deniz manzarasında yapabilirsiniz. Yaz günlerinde buradan başka bir yerde geçireceğinizi sanmıyorum. Sitenin genel yeşil peyzajı o kadar can alıcı ki burada kendinizi bir tatil köyünde hissedebilirsiniz. Salona tekrar geçtiğimizde lavaboyla salonu ayıran şu cam duvarı görmenizi istiyorum. Bunlar da çok güzel detaylar olmuş. Ev 2+1, oldukça kullanışlı, eşyalarıyla birlikte satışta. Evimizi gezmek ve detaylı bilgiler almak için beni arayabilirsiniz. Videolarımızı takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.